Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ben ilk önce tıraş köpüğü koymakla başlayacağım. Bunu size göstereceğim. Tıraş köpüğü koyacağım önce. Slime'ımız bozulur diye boraks aldım yanıma. Koyacağım. Evet, koydum. Koyuyorum. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle oynayınca böyle ipeksi bir hal alıyor. Sonra kendine dönüyor slime'ınız. O yüzden korkmaya hiç gerek yok. Bakın böyle oluyor. Yapışmıyor birbirine. Bakın şimdi birazdan ne olacak? Göreceksiniz. Bir dakika, <laughs> ellerime yapışmaya başladı. Elinize de yapışıyor. O yüzden korkmayın. Slime'ım bozuldu, slime'ımı bir daha oynayamayacağım diye korkmayın. Bakın kendine gelmeye başladı. Bera çıkar mısın? Slime'ımı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın. İkimiz de bu arada arkadaşlar bu sıcakta beyaza dönüşüyor. Ve şeffaf da olabiliyor açılınca. Bakın. Gördüğünüz gibi ben göreceksiniz. Bakın. Kendine geldi. Şimdi Berra'nınkini yapıyoruz. Bir dakika, elimi temizlemem gerekiyor. Berra getir slime'ını. Seninkini yapacağız. Şimdi ben bunu göstereyim isterseniz. Şöyle koyuyoruz. Tıraş köpüğümü alıyorum. Yapma. Dur, tıraş köpüğü sıkacağım. Üstüne tıraş köpüğü sıkıyoruz. Sen bunu tutar mısın? Hayır, bunu. Kabı. Kapı. Arkadaşlar Berra da çok mızıkçılık yapıyor. Ona biraz fazla sıkalım. Sonra bana da sıkacağım ben zaten. Şimdi karıştırıyorum. Böyle pasta gibi yaptım. Eline yapışır aşkım, ben o yüzden sana yaptım. Bakar mısınız? Arkadaşlar Berra bak, kameraya bak. Kameraya bakabilir misin? Arkadaşlar o çok dibinde duruyor. Berra biraz geri git. Geri git. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın yine öyle oldu. Böyle elleriniz mükemmel bir şekilde kirleniyor ama sonra kendini toparladığında elinizdekiler de alıyor. Ama yapım mesela slime'ı yapıyorsunuz, o anda yapıyorsanız hiçbir şey olmuyor.
45 göbekte merkez. 45 göbekte.
Of, çok güzel oldu onunki. Ben kendime bir tıraş köpüğü koymayı düşünüyorum.
Anlaşıldı 45.
Al bakalım. Onunki pofuduk pofuduk oldu. Benimki o kadar pofuduk olmadı. O yüzden ben kendime biraz daha koyacağım. Berra biraz çekilir misin? Kameraya ben de görünmek istiyorum. Neyse gel. Gel. Arkadaşlar ben çok fazla dökeceğim kendime. Berra'nın kadar döktüm. Berra'dan daha da çok döktüm aslında. Aslında Berra'nınki büyük gibi geliyor. Berra görüyorsunuzdur herhalde. Berra biraz kameraya getir slime'ını. Heh, tamam. Arkadaş Berra tamam, o kadar da getirme, beni göremiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kameranın çok uzağında olduğum için kardeşim size daha büyük görünüyor. Bu arada biz kanalımızın adını değiştireceğiz. Sizce şu kanalın ismini koyalım mı? Berrin ve Berra Süper Kardeşler kanalı koyacağız.
Nerede?
Çünkü bütün videolarım kardeşimle geçecek. O kuzenlerimle. Yani çocuklarla geçecek kanalım. Benimki de Berra'nınki gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimki de mükemmel bir kıvam aldı. Ve Berra'nın slime'ına döndü. Berra'nın slime'ından daha da iyi oldu diyebilirim yani. O kadar güzel. Şu malzemeleri çekelim. Böyle boraksım da burada. Arkadaşlar bunu nereden aldığımı soruyorsanız ben bunu Semer Kırtasiye'den aldım. Galiba ismi bu.
Ben de aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bu kadar kutudan 2 tane slime çıkıyor. Arkadaşlar. Hatta 3 tane de olabilir. Beraber çıkar mısın? Ben de göstereceğim arkadaşlara. Bakın şimdi bunu kulaklıkla dinliyorsunuz. Açıyorum. Bir dakika. Hop. Şimdi sesi dinleyeceksiniz birazdan. Arkadaşlar başka bir videomuzda presleme gelecek. 30 like alırsa geliyor presleme.
Ama şaka.
Ve bir sürü kişi izlerse yapacağım. Arkadaşlar burada bunu kim izliyorsa herkese dağıtısı olur lütfen. Çünkü bizim videolarımız o kadar fazla izlenmiyor. Ve abone olun lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar ama
Kardeşim de oha demeyi öğrenmiş. Söyle bakayım.
oha.
Diyor. Ya çok güzel ses çıkarmıyor. Bakın şimdi preslemiş gibi yapacağım. Şöyle yapayım. Bakın böyle yapıyorsunuz. Açıp böyle yapıyorsunuz. Preslemiş gibi ses çıkıyor. Şimdi ben sıkıyorum. Arkadaşlar mükemmel ses çıkarmıyor mu? Bu arada biz bunu dün aldık. Biz dün ben gece
Bundan sıkar mısın buradan? Bundan sıkar mısın?
tıraş köpüğü sıktım arkadaşlar dün gece.
Bunu sık.
Ve biz bu videodan önce de bir sürü boraks sıkarsak katılaşır slime ya da sıkmayalım.
Bundan sık. Bundan sıkar dedim.
Berra bak çöpe atarım slime. Arkadaşlar Berra da hiçbir şey dinlemiyor.
Böyle bu.
Bir şey oldu, korktum.
Bu bok mu? Bu da.
Ben biraz daha tıraş köpüğü koymak istiyorum. Daha fopuk pofuk bir slime yapacağım. Çalkala çalkala çalkala. Ben daha tıraş köpüğü koymayacağım. Köpüğümüz bitebilir sonra. Çünkü bizim buralarda hiç satılmıyor köpük. Arkadaşlar tam kardeşime koyup bitireceğim bu işi.
Öyle ekrana baygın baygın bakmayın. Çarpan ferahlığımla online'ım.
Bakar mısınız?
Şu buza ya
Ama ondan sonra mükemmel bir şey oluyor. Bakın kardeşim de slime şöleni yapıyor. Gösterisini yapıyor.
Bağırmıyor ama yaptım.
Bu arada yukarıdan da Petito'nun reklamı yapılıyor. Bu arada Petito'nun şeyi çıkmış. Kahvaltılık şeye. Adı nedir? Adını unuttum. Ama kahvaltıda yiyebileceğiniz şey çıkmış. Arkadaşlar. Şimdi de Head and Shoulders çıktı.
Bu da çok tanıdık. Al sana.
Bakın arkadaşlar, tıraş köpüğü koya koya slime'ım büyüyor yani.
Ya. Ama arkadan.
Küçücük slime'dı daha demin arkadaşlar. Şimdi kocaman oldu.
Bunu kuramamış.
Arkadaşlar şöyle
Bakın şuna.
ellerimi böyle, baba video çekiyor şu an. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Baba bir dakika. Bera bekle bir şurada. Arkadaşlar şimdi geri döndüm. Bir şey alıp geldim de. Çıkar mısın? Bakın bakın. Sese bakın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kulaklıkla dinliyorsunuz. Mükemmel olur.
Bakın ne yaptı. Hey.
Bakın böyle yapınca böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle seviyorsunuz. Bakın. Sese bakın. Şöyle bakın. Baloncuklar çıktı. Çık Bera. Preslemiş gibi olmuyor mu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben susuyorum. Slime konuşuyor.
2,5 litre kapaklarında boş yok. Buz gibi 1,5 litrelik Fruko için 5 TL'ye kadar Fruko para, 2 GB'a kadar internet veya 100 lira Plus çeki hediye. Kapaktaki şifreyi kazandırıyor uygulamasına gir, anında kazan.
İçi pis bekleyin.
Hepsi bir yana, hepsi bir yana.
Arkadaşlar kardeşim kamerayı düşürdü.
Fairy'nin en büyük yeniliği yağ teknolojisi.
Yapma.
Yeni Fairy, yağ yok, zorluk yok. 1,5 litre Fairy
Yapma.
Sahada her topa hükmedenler tıraşta da kusursuz hakimiyet ister. Yeni Mach 3 Turbo'nun 3 yönlü hareket teknolojisi yüzünüzdeki her kıvrıma uyum sağlar. Daha konforlu bir sinek kaydı tıraşla farkını hissettirir. Erkek için en iyisi. Sofraların kralı dönerin tadını her lokmada yeniden almak istiyorsan.
Her videomda kardeşim gidiyor.
Bugün sizin evde Coca-Cola var mı?
Jilet, ağda, cımbız. Hepsiyle vedalaşın. Yeni buluş Urav tüy dökücü ve azaltıcı spreyle tanışın. Tüylerin nasıl kolayca döküldüğünü gözlerinizle görün. Urav tüy dökücü ve azaltıcı sprey şimdi urav.com.tr ve tüm eczanelerde.
Yeni Ariel Oxy gücü etkili, derinlemesine hijyenik temizlik sunar,
Arkadaşlar şöyle açıyorum. Kocaman oluyor ama biraz yırtılma var. O yüzden ben vıcıklaşınca boraks koymamayı düşünüyorum. Bu arada vıcıklaşınca arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dünya oyuncak şeffaf slime yapılmıyor. Biz yeşil slime yapacağız diye ümitleniyoruz. Şeffaf yapıyoruz yani. Bir dünya oyuncaktık kendini kraliçe olarak yapmış ama bakın şeffaf oldu. Şöyle.
Ailemiz,
Yani bir dünya oyuncak o kadar da iyi slime yapamıyor. Bana göre. Ama başkalarına göre yapıyordur, tamam. Başkalarına göre yapabiliyordur.
Her gün yerini dolduramayacağımız 300 hayat kayboluyor.
Onu da tamam. Ama dediğim gibi bana göre iyi yapamıyor. Size göre iyi yapıyorsa yani bir şey olmaz arkadaşlar.
Selam değil arkadaşlar.
Kolayca doldurabiliyor. Onlar
Arkadaşlar bu arada slime'ım güzel olmuş mu? Kardeşimin de çok güzel oldu bence.
Buna dur diyebilirsin.
Bu arada ben kardeşiminkini çok beğendim.
Bırakabilirsin.org. Yeşilay.
Böyle. Aleyna Tilki'nin şarkısı çıktı şimdi.
Cornetto'dan nefis orman meyveleri lezzetiyle.
Saç girmiş içine. Hadi arkadaşlar benim kardeşim şey.
Gerçek elma sirkesi. %100 elmadan doğal fermente.
Bakın böyle böyle yapıyorsunuz. Ve böyle yapınca
Şimdi Koçak Pırlanta Su Yolu çok özel fiyatlarıyla evkoçak.com.
arkadaşlar slime'larınızı preslemenize gerek yok. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Açıyoruz.
2 GB'a kadar internet hediyesi.
Böyle böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle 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 yapıyoruz. Alın size pres slime yani. Onun heyecanını yaşamak istiyorsanız yapabilirsiniz.
Karşınızda fermantasyon
Bu arada benim tutkalsız boraksız videom da gelecek arkadaşlar, slime videosu.
45 gel durak 45.
ve süreyi otomatik olarak belirleyen fermantasyon teknolojisiyle Türkiye'de sadece Vestel'de.
Anlaşıldı. Göbek boş arkadaşlar. Göbek boş.
İnsanlar kadınların hep hassas olmasını bekler.
Burada öyle bir hava oldu ki.
Gücümü gösterebilirim.
Bakın.
Dünyada ilk kez Türkiye'de. Orkid Platinum, ipeksi kanatlarıyla artık çok daha
Sallayınca daha da çok ses çıkıyor. Bir daha yapıyorum. Açıyorum.
güçlü olabilirim. Orkid Platinum, ipeksi kanatlarıyla şimdi çok daha yumuşak. Biliyor musunuz, deneyen her 10 kadından 9'u Orkid Platinum yumuşaklığını arkadaşlarına öneriyor.
Bu arada bu videoyu Arda izliyorsa, Arda bak bize gelince oynayabilirsin slime. O kadar istiyorsun ya oynamak. Tam da senin rengin yeşil. Belki yeşil seversin Arda.
Dinleyeceğim. Kulaklığımda değil kulaklığımda. Yürüyeceğim çok uzaklara. Müziğimle, yemeklerimle devam edeceğim yeni şeyler denemeye. Utanmayacağım dans etmeye.
Marina'ya yakın araç var mı? Marina'ya yakın.
Gururla her yerde. Tadını çıkaracağım her yemeğin sevdiklerimle. Yanımda olacağım ve bağıracağım. Evet, evet, evet. Evet.
Düştü.
Bak, birlikte başarıyoruz işte.
Evet, 4-5 dakika yakıp bir yolcu indireceğim. Oradan gelirim.
Çünkü bu limonlu şurada da yazıyor. Görebilirsiniz artık.
Anlaşıldı abi, direkt durağı bekliyorum.
Bakın oynaya oynaya sertliği daha da çok gidiyor. Beni görebildiniz mi öyle yapınca? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Dostum.